Takip ettim. WhatsApp grubuma gelmek istersen özelden telefon numaranı at.
Ama götür. Demiş dedik açık telefon numaraya bak lan ben bilerek.
Melike'den bir tane daha öpücük geldi. Teşekkür ederim Melike.
Akşam
Serhat Şahin'den de bir ayıcık geliyor. Allah'ım ne oluyor?
Konuşmayın
Neler oluyor hayatta? Neler oluyor hayatta?
Hayır
Ben bu tahtayı çöpe atmıştım. Bak şöyle kenara koymuştum çöpe atarız diye geri koymuşlar buraya. Deldim ki ben o tahtayı atalım.
Ben kötü oluyorum. Bana konuşma. Tamam mı? Ya bak anlat görüşürüz. Ben sana diyorum.
Söyleyeceğini söyle. Ben size her zaman demiyorum ki her zaman söyleyin diye. Tabii kendini haklısın hani konuşmuyorsunuz, mal mal oturuyorsunuz orada. Bu amca işine konuşuyor.
Melike'cim teşekkür ederim.
Yarra.
Ne diyeceğim amına koyayım ya?
Söyleyeceksin böyle böyle.
Ben bir şey diyeceğim, ondan sonra aranız sizin düzelecek, ben kötü olacağım, arada kalacağım.
Sen
Na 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 na. Na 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 na.
Salak salak konuşuyor işte, bunu diyeceksin ama.
Serhat Şahin teşekkür ederim.
Oldu dedim madem artık diye.
Şimdi gelecekler dedim sen söyle girmeyin içeri. Yani biz bir şey konuşuyoruz. Sizi çağırın falan dedim.
Öyle. Ben konuşuyorum çok olur.
Hayır diyeceğim ama işte sonra işte Altun'daki muhabbet de öyle.
Neden?
Sen sevgilisin barışıyorsun iki gün sonra senden olduğu için sen kimse senin yanında olmaz, anladın mı?
Ay gözlerim daldı.
Direkt elden çıkıyor. Ben o yüzden Ayşe kimseyle bu muhabbet olduğu için. Senle barıştıktan sonra senin yanına gelirim.
Ya ben, ben onu
Doğum günü ne zaman? on üç Nisan doğum günü. Teşekkür ederim hediye için.
Muhabbet oldu bize. Çünkü sürekli bir yerde sorun yaratıyor. Ya sorun da amına koyayım direkt kesinlikle direkt kovmaya getiriyor bana. Anladın mı? Hocam dur içeride tam sinirlenmişim, dur içeride çık beş dakika bir konuş, seni ikna ederim, bir de gönlünü alırım. Çözeriz ya öyle çıkarım çıkarım.
Ben
Direkt kovmaya getiriyor onu. Ay çıksınlar evden ben
bir şey dedim ben ne dersen sen ben.
Aa şu an en iyi ondayız. Ben hiç bakmamıştım ha. on, on dedik on bire düştük. En iyi birdekinin yirmi K hediye puanı var. Bizim de dört K beş K mı ne var? Jeton olanlar hediye, hediye atsınlar arkadaşlar. bire, bire geçelim en iyi bire.
Erkekler
Fotoğrafı çok iyi. Teşekkür ederim canım. Bu arada şu an hem TikTok profilimde yeni bir videom var. Paylaşmıştım. Son videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hem de Instagram'da çok güzel bir fotoğraf paylaştım bugün. Efsane.
Göstermiyor kendisi.
Az mı?
Değmişim ülkesi. Teşekkür ederim hediye için. Melike, teşekkürler Melike.
Sen sen de misin yani? Yanlış mı? Ne diyor? Söylüyor
Şey diyor işte, ben de sabahtan beri onları diyorum diyor.
<laughs> Ay karnım. Karnım çok kötü ağrıyor.
Yesinler diye falan.
Celat ara sesini duyalım diyorsunuz da Celat'ı nasıl arayacağım? Bu, numara, bu telefonda Celat'ın numarası yok ki.
Diyor, oturalım ikisini de koyalım, oturalım hep beraber yiyelim diyor. Ama diyor ben Adem gitmek istemiyor diyor. Adem sesini Adem hayır dedi diyor. Diğerlerine soruyorum diyor. Diğerleri de bana cevap vermiyor diyor.
Ya bana mesela.
Aman dilim.
İşte sen şey yapmışsın. Adem'i falan göstermişsin herhalde.
Hayatından çık, sadece iş hayatından olmayan katlanırsın. Ben senin seninle yanında sabah sana katlanamıyorum. İstemiyorum öyle bir ilişki. İnsanlar
Arkadaşlar ben yayını yarın falan açsam olur mu? İçeride bir şey konuşuyorlar da bir, bir şey var, bir sıkıntı var herhalde. Onu içeri dahil olmam lazım. Arkadaşlarla konuşacağım. Ufak bir sıkıntımız var evde, onu konuşayım. Bu bugün gece falan açarım belki.